Konuşmanın kendisi başlı başına bir mesele. Konuşma korkusundan muzdarip olmayan neredeyse yok gibi. Yani bu duygu sadece sizlerde değil, bende değil, kürsüye çıkan, mikrofonu alan herkeste olabilmekte. Bununla ilgili hem hitabet kitaplarında onlarca örneği göreceksiniz, hem de YouTube'da Zeki Müren'in ile yapılan bir mülakat çok enteresan gelmişti bana. Kendisinin kalp rahatsızlığının sebebinin doktorları tarafından aşırı heyecana bağlı olaraktan oluştuğunu e, ifade eder. Dolayısıyla Zeki Müren onca güzel Türkçe konuşmasına rağmen hep onu öyle bir hatırlamaz mıyız? Tane tane konuşması, güzel konuşmasıyla hatırlarız. Böyle konuşan bir insanın muzdarip olduğu şey konuşma korkusuymuş. Bunun için anlatıyorum. Dinleyicilerle aranızdaki bağı kurabilecek, o samimiyeti kurabilmenin kendinizden bahsetmek, duygulardan bahsetmek, durumlardan bahsetmek suretiyle, hele ki yaşadığınız işte şu an heyecanlıysanız o heyecandan bahsetmek. Yahut yolda bu toplantıya gelirken, bu konuşmaya gelirken yaşadığınız herhangi bir hadiseden bahsetmek, anekdottan bahsetmek insanlara enteresan gelir ve aranızdaki bağı, ilişkiyi kuvvetlendiren, belki lafı çoğaltmayı, sözü artırmayı sağlayan önemli unsurlar olarak da yine kullanabileceksiniz. Bu bakımdan samimiyetin bir kısmını bununla izah edebiliriz. Samimiyeti kurmanın bir diğer yolu dinleyiciyle ya da dinleyicilerle aranızdaki benzerliklerden bahsetmek. Siz ve ben aynı düşüncedeyiz aslında diye cümleye başladığımda doğrudan pozitif bir yaklaşımla aradaki ilişkiyi kurmaya çalışıyorum. Ya da ben de sizler gibi yıllar önce aynı mesleği icra ederken dediğimde yine aynı meslek mensubu olduğumuzu bahsederek, hemşerilerim diyerekten bizde geçer akçedir ya, bulunduğunuz şehirde, yerde, bölgede nerede konuşuyorsanız onlara hemşerim diye hitap etmek bir ünsiyet, bir bağı yine kendiliğinden kuracaktır. Bunlar da aradaki resmiyetin kırılması için önemli bir unsur haline gelecek. Ben de bir toplantıda özellikle mezunu olduğum bir üniversitede konuşma için hoca olarak gittiğimde kalabalık bir gruba genç öğretmen adaylarına konuşurken ben de geldiğim yerde yere dönmekten büyük mutluluk duyuyorum. Yıllar önce ben de bu kürsüde, bu platformda Necati hocamın şefliğinde şu programda yer almıştım dediğimde birden salondaki uğultunun gittiğini, insanların pür dikkat beni dinlediğini hissetmiştim. O yüzden bu samimiyeti kurmak hem çok kolay, eğer Kitaba, nota vesaire bağlı kalırsak, oralarla irtibatlı konuşmaya çalışırsak bir o kadar zor ama pratikle alakalı gündelik hayatın içerisinden ve saydığımız benzerlikleri devreye sokaraktan yapacağımız konuşmalarda insanların ilgisini, dikkatini çekmek daha kolay, daha içten bir hal alabilecek. Konuşma heyecanlı ve inandırıcı olmalı der hitabet kitapları. Tabii buradaki heyecanlılık bir, bir gruba konuşuyor iseniz geçerli olan bir mesele. Ama biz toplum olarak konuşmayı bir yandan da çok seviyoruz. Karşı tarafa bütün bildiklerimizi aktarmanın telaşı içerisindeyiz ve bazen ellerimiz, kollarımız, jestlerimiz, mimiklerimiz çok fazla hareket edebiliyor. Bunları dengede kur-, kullandığımız takdirde birincisi ikili ilişkilerde, diğer taraftan bir miktar monotonluğu ortadan kaldırmanın da önemli olduğunu ifade eder bize. Bunun tipik örneğini ben Züğürt Ağa filminde Şener Şen'in domates satış anıyla benzetiyorum. Yani orada utana sıkıla domates, domates diye seslenen bir e, tipleme var. Bunun satışıyla bir işportacının bir liralık limon sıkacağını satarken kullandığı, kurduğu dili gördüğünüzde ne demek istediğimi sizler de çok rahat anlayacaksınız. O yüzden o bir liralık limon sıkacağı satıcılarına bayılıyorum. Onların kurduğu cümleler, yaptıkları benzetmeler, inanılmaz benzetme, metafor kullanıyorlar. Az evvel farklı bir örnek vermiştik ya. O işportacılarda envai çeşit benzetmeler görürsünüz. Bunlar hep düşünen insanın efendim hayatta kalma mücadelesiyle belki o insanın e, dile döktüğü, getirdiği cümleler. Bizler de bunları kendi konuşmalarımıza transfer ettiğimiz ya da benzerini yaptığımız takdirde işte etrafınızda o bir liralık ürün için insanların halka halka dizildiğini, onu görmek için çabaladığını göreceksiniz. Konuşmayı sıkıcı yapan da bir takım unsurlar var. Kısaca onlardan da bahsetmekte yarar var sanırım. Ee, sıkıcı tekrarlar yahut parazitler yahut e, asalak e, kelimelerden bahsetmek konuşmaları sıkıcı yapar. Özellikle sık sık yutkunmak, uzun süre bir yere, bir noktaya bakmak ve bu noktanın dinleyicilerin dışında olması daha da bir can sıkıcı hal alabilir.
Ha, şey, şeyi çok kullanıyoruz. Şey, bundan da kurtulmak mümkün aslında. Zihnimizi eğer geliştirebilirsek, kendimizi konsantre edebilirsek konuşmaya, şey demeden de konuşmanın mümkün olduğunu göreceksiniz. Özellikle televizyonda program yapanların dikkat ediniz. Örneğin şu an ben bunu, bu videoyu çekerken de bunları yapmamaya özen gösteriyorum şu an itibariyle. Bakınız benden de çıkmayacak. Ne yapıyor televizyondaki spikerler? Harfleri tane tane söylüyorlar. Aralarını açarak söylüyorlar. Kelimelerin arasını açarak söylüyorlar. Ki zihne, örneğini vermiştik ya, altı yüz elli kelime işleyebilecek hızda dönen bir zihin var. Asıl olan burayı kullanabilmek. O yüzden arayı açtığınızda zihin yeni kelimeyi düşünüp getirme işlemini gerçekleştiriyor. Ve o yüzden de bir de tabii konsantrasyon da olduğu için televizyonun karşısındasınız. Örneğin şu an benim olduğu gibi. Bu ekranın karşısında kendinizi motive etmişsiniz ve şey demeyeceksiniz. Bakın ben de uzun zamandır ı demedim, şey demedim. Ama aşırı bir konsantrasyon, aşırı bir zorlamayı da beraberinde getiriyor. Son derece zor da bir iş. Mümkün mü? Çok mümkün. Ama sırtınızdan da terler dökülüyor. Falan filan asalak kelimeler dedik ya. Atıyorum, efendime söyleyeyim gibi tekrarlar da sıkıcı yapabiliyor. Dinleyicilerin dikkatini dağıtabiliyor. Bunlar da kelime fakirliğinin bir yansıması olarak algılanabiliyor. Bunlardan da mümkün olduğunca kurtulmak, konuşmamızı daha beli, eskilerin deyişiyle açık, net yapacaktır. İyi konuşmalar dilerim.